Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her türlü örgüde e, ihtiyaç duyup kullanacağınız bir modeli paylaşmak istiyorum. Örgülerinizde, haroşa örgülerde özellikle bu kenarları kestiğimiz zaman daraltma işlemlerinde çirkin bir görüntü olur ve kenar oyası yapmak zorunda kalırız. E, oya yapsak bile bu şekilde düzgün olmayınca örgümüz de güzel görünmez. Ama bu yöntemle bakın çok düzgün ve temiz bir üçgen elde edebiliyoruz. Bunu kol kesimlerinde, özellikle reklam kollarda falan şu şekilde kullanabilirsiniz. Hırka ve yeleklerin önlerinde, yaka kısmının kesimlerinde kullanabilirsiniz. Ve kenarına hiçbir şey yapmadan da böylece bırakabileceğiniz bir örgü oluyor. Sıkı, güzel. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet, kesmek istediğimiz yere gelince ilk ilmeği böyle önden alıp ipimizi arkaya atıyoruz ve normal örüyoruz sıra sonuna kadar. İşlemleri hep çıkışlarda yapıyoruz. Son ilmekten bir ilmek öncesini örüyoruz. Bu son ördüğümüzü son ilmekten bir önceki ördüğümüz ilmeği sol şişe geri geçiriyoruz ve örmediğimiz ilmeği bunun üzerinden aşırıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Döndük. Yine önden girip ipimizi arkaya atıyoruz. Yine düz bir şekilde örüyoruz sıra sonuna kadar. Bir ilmek kalana kadar ördük. Sonra son ördüğümüzü sol şişe geçiriyoruz.
Ve diğeriyle de bu örmediğimizi onun üzerinden aşırıyoruz. Ve tekrar bu şişimize geçirdik. Bu şekilde. Şimdi biraz ilerleyince daha belli olacak. Birkaç defa daha yapalım. Önden olduğu gibi şişe sokuyorum bakın. İlk girişimiz. Öylece geçirdim, ipi arkaya attım ve örüyorum. Yine bir ilmek kaldı. Bunu tekrar bu tarafa aldım ve en baştakini bunun üzerinden geçirdim. Tekrar sağ şişime taktım. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Ben birkaç sıra daha öreceğim. Rahat görmeniz açısından. Ama bu girişler önemli bakın. Olduğu gibi giriyoruz ilmeğe ve ipi arkaya atıyoruz. Örgülerde kenar görüntüsü önemli. Son ilmeğe geldim yine. Aynı işlemi yapıyorum. Bunu buradan alıp üzerinden aşırdım ve geri taktım. Evet, son bir iki sırayı da birlikte yapalım. Yine geldim bakın. Sondan bir önceki ilmeği ördüm. Onu hemen sol tarafa alıp diğerini onun üzerinden aşırdım. Bu şekilde sıfırlayabiliriz. Veya yapacağınız şeye göre ilmek bırakmanız gereken bir örgü olabilir. Şimdi son defa girdim. Hemen bu tarafa aldım. Örmediğimi örülenin üzerinden geçirdim. Geri bu tarafa aldım. Şimdi son yapıyorum. Arkaya attım. Evet, bunun ikisini de bir alabiliriz sonra. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi bakın gayet düzgün kenarları olan bir üçgen elde etmiş olduk. Bunu e, kol yapımlarında da örgülerde, yaka kesimlerinde, hırka ve yelek için her türlü kenarına oya yapmanız bile gerekmeyecek şekilde düzgün oluyor. Gördüğünüz gibi bakın her iki taraftan da çok güzel ve düzgün bir üçgen oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.